Sayın Cumhurbaşkanı, on beş Temmuz için yaptığınız konuşmada ayrıştırıcı, bölücü bir dil kullandınız. Kutuplaştırıcı bir dil kullandınız. Şimdi sizinle bu konuda bir hasbihalda bulunmak istiyorum. Aslında sizin üzerinizden on beş Temmuz'u gücüyle, yüreğiyle desteklemiş olan geniş toplum kesimlerine de bir hasbihalda bulunmak istiyorum. Gelin beraber soralım. Diyorsunuz ki altılı masayı kastederek şehitlerin ismi esamesi yok ve P K K'lı. Her parti kendi muhasebesini yapar ve size mutlaka cevap verecektir. Ama on beş Temmuz'un gerçek sahiplerinin barındığı Gelecek Partisi'nin genel başkanı olarak sizi bir muhasebeye çağırmak benim için asli bir görevdir. Evet, on beş Temmuz gecesi milletimiz için büyük bir sınav gecesiydi. on beş Temmuz gecesi sınavdan geçenler bugün Gelecek Partisi'nin içindeler. Ama sizin tutumunuzu, daha sonra takındığınız tavırları, desteklediğiniz kişileri, tasfiye ettiğiniz kişileri gelin birlikte bir ele alalım. O gecenin kahramanlar kahramanı bir kadın. Herkes bir yakınını kaybederken o iki ciğerparesini kaybetti. Eşini ve oğlunu. Sizin de bizim de dostumuz olan Erol Olçok ve oğlu Abdullah Tayyip. Siz o günden bugüne Sayın Nihal Olçok'u hiç aradınız mı? Bir emanet olarak görüp ona haliniz nedir diye sordunuz mu? Büyük bir sükût hayal yaşattınız Nihal Hanım'a. Aksine bazı troll çetelerinin insafsızca eleştirilerine muhatap oldu. Yine bir kahraman. Siz İstanbul Havalimanı'na indiğinizde sizi karşılayan Selim Temurci. Daha sizden hiçbir mesaj çıkmamışken ve dönemin başbakanı bir tüneldeyken İstanbul'u ayağa kaldıran bir kahraman. O resim hala hafızalardadır. Bir tarafımızda Selim Temurci, diğer tarafımızda Berat Albayrak. Biri kaybettiği arkadaşlarının, şehitlerin acısıyla yüzünde sadece ve sadece hüzün okunan bir şekilde oturuyor. Diğeri ise muhtemelen daha sonra kullanacağı otoritenin zemini teşkil eden on beş Temmuz gecesinde şehitlerimizin kanı daha kurumadan fütursuzca sırıtabiliyordu. Siz Selim Temurci'yi hakkı, adaleti savunduğu için AK Parti'den benimle birlikte ihraç etme kararı aldınız. Yine bir kahraman, Nedim Yamalı. Gece boyu Ankara'nın caddelerinde, sokaklarında, Sıhhiye'de, Genelkurmay'da, havaalanında bir mücadele öncülük etti. Yanında şehit düşen arkadaşlarının gözyaşlarıyla hatırlıyor hala. Siz onu da benimle birlikte Eylül iki bin on dokuzda partiden, AK Parti'den ihraç kararı aldınız. Yine bir kahraman, Selçuk Özdağ. Herkes köşesinde otururken o sahipsiz kalan Çankaya Köşkü'ne belindeki silahıyla birlikte gitti ve sabaha kadar Çankaya Köşkü'nü bekledi. Hatta daha sonra on beş Temmuz Araştırma Komisyonu'nun başkan yardımcılığı yaptı. Onu da benimle birlikte ihraç kararıyla disipline sevk ettiniz. Yine bir kahraman Ayhan Sefer Üstün Sakarya'da alana inerek Sakaryalılarla birlikte darbecilere Sakarya'yı dar etti. Onu da ihraç ettiniz. Ve Abdullah Başçı Toroslar'da memleketi Taşkent'te tatildeyken bütün köyleri orada toplayıp bir dağ mitingi yaptı.
Onu da ihraç ettiniz. Devam edeyim mi? İzzettin Küçük, Bursa Valisi. Sizin Ekim iki bin on altıda Bursa'da yaptığınız konuşmada övdüğünüz vali. Darbecinin ilk listesini ele geçiren ve ilk tutuklamaları yapan kahraman bir vali. Şanlıurfa'da P K K terörüne karşı, Bursa'da FETÖ terörüne karşı direnmiş bir vali. İki sene sonra onu görevden aldınız ve bir daha görev vermediniz. Şu anda Gelecek Partisi kadrolarında İçişleri Bakanlığı'ndan sorumlu Politika İzleme Kurulu Başkanı. Ve yine kahraman bir emniyet müdürü Mevlüt Demir, Konya'da üçüncü Hava Jet Eğitim Üssü'nün etrafını kontrol altına alarak o üssün kullanılmasını engelleyen bir kahraman. O da ilk tutuklama yapanlardan. Daha sonra Denizli'de de görev yürüttü. Ama İçişleri Bakanımızın mobbingine muhatap oldu. Ayrıldı Emniyet Teşkilatı'ndan Gelecek Partisi kadrolarında. Daha nicelerini sayabilirim. Yeşim Karadağ, Çanakkale İl Başkanı'ydı Ankara AK Parti'nin. O gece meydandaydı. Bir kadın olarak, Türk kadını olarak meydandaydı. Yine Habibe Çiftçioğlu meydandaydı. Genel Başkan Yardımcımız. Konya İl Başkanımız Musa Arat, Milletvekilimiz Ömer Ünal ve şu anda Gelecek Partisi'nde bulunan nice Konyalılar meydana ilk çıkanlardı. Daha siz konuşmadan meydana çıkanlardı. Çorum'da Rumi Bey, Rumi Bekiroğlu ve daha niceleri. Sizi karşılayanlar arasında bulunan Yavuz Değirmenci. Boğaziçi Köprüsü'nde sabaha kadar verilen mücadele içinde olan Mehmet Ali Pulcu. Hepsi şu veya gerekçeyle AK Parti'den, görevlerinden uzaklaştırıldılar. İsa Mesih Şahin bembeyaz gömleğiyle Boğaziçi Köprüsü'ne yürüyen şu anki il başkanımız. Abdülkadir Baykay, kurucularımızdan tankın üstüne çıkan ilk yiğit. Onların hepsi şu anda Gelecek Partisi'nde Sayın Cumhurbaşkanı. Ve onların hepsi on beş Temmuz şehitlerinin acılarını hala yüreklerinde hissediyorlar. Siz onlara dönüp de şehitlerin esamesi yok sizde mi diyorsunuz? Acıyı hisseden biziz. Ve bütün bu kahraman on beş Temmuz direnişçilerin başında olan ben. Her gün on beş Temmuz'un acısını tekrar tekrar yüreğimde hissediyorum. O gün düşük profilli olarak atadığınız Başbakan Ilgaz Tüneli'nde sabahlarken uluslararası televizyon kanallarına, zaten ulusal kanallarda konuştuk ama uluslararası televizyon kanallarına konuşan iki Türk vardı. Üst düzey geçmiş yetkili olarak. Biri rahmetli Mesut Yılmaz, diğeri de ben. Neredeydi başbakanınız, diğer yetkilileriniz? Şehitlerin hakkını kim savundu? Dünyaya, uluslararası kamuoyuna verdiğimiz mücadeleye destek olun diye kim haykırdı Sayın Cumhurbaşkanı? Gerçekleri bir müddet saptırabilirsiniz ama asla, asla tarihe gömemezsiniz. Gerçekler her zaman ortaya çıkar. Gelecek Partisi kadroları, şehitlerin sadece ismini esamesini değil, şehitlerin misyonunu, şehitlerimizin verdiği o şanlı direnişin özünü, muhtevasını savunanların partisidir. Ve her zeminde bunu savunmaya devam edecek. Siz Gelecek Partisi'ndeki bu on beş Temmuz kahramanlarını birer birer tasfiye ederken kimlerin önünü açtınız Sayın Cumhurbaşkanı? Kimlerin önünü açtınız? on beş Temmuz hain darbe girişiminin bir numaralı sorumlusu olarak görülen generalin abisini büyükelçi olarak atayan kim? on beş Temmuz sonrasında bu samimi kadrolar tasfiye edilirken çevrenizi saran yirmi sekiz Şubatçıların, doksanlı yılların kirli aktörlerinin devreye girmesinden kim sorumlu? Fakir fukara çocukları imkan olmadığı için bazı okullarda okudu diye onların yakınlarını mahkum ederken FETÖ okullarından mezun olan damadınızın Hazine Maliye Bakanı olması şehitlerimizin hakkını, hukukunu korumak mıdır? O gece Selim Temurci bütün kanallara konuşurken şu anda sizin en büyük savunuculuğunuzu yapan A Haber'in, A T V'nin Selim Temurci'ye mikrofonlarını kapatmasının arkasında kim vardı? on beş Temmuz'da şehit düşenler niçin şehit düştü? Özgürlükler kısıtlansın diye mi? Bir takım çıkar çevrelerinin büyük rantlar elde edeceği bir düzen kurulsun diye mi şehit düştüler? on beş Temmuz'un o kahraman yiğitleri kendilerinin kanları üzerinde otoriter bir yolsuzluk düzeninin kurulacağını bilselerdi acaba ne hissederlerdi? Kendi bakanlığında dezenfektan satan bakanların tarafınızca takdir edildiği, kendi şirketine arsa tahsis eden bakanların hala görevde olabildiği, dört yerden beş yerden maaş alanların hüküm ferma olduğu bir ülke için mi şehit düştü on beş Temmuz şehitleri? Şeytan ayetlerinin yazarlarının, yirmi sekiz Şubat'ın ideologlarının güç sahibi olması için mi şehit düştü on beş Temmuz'un yiğit insanları? Evet, bir hesap vereceğiz tarihe, millete, Allah'a ve on beş Temmuz şehitlerine. on beş Temmuz Araştırma Komisyonu'na geçmişte ve bugün görevde olan üst düzey yetkililerden kim o sorulara cevap verdi? Kim o soruları cevapsız bıraktı? Yaşayan şu anki üst düzey devlet yetkililerinden bildiğim kadarıyla sadece ben cevap verdim. Ve o rapor hala yayınlanmadı. Çağrıda bulunuyorum. Bütün detaylarıyla o rapor yayınlansın. on beş Temmuz'un bütün gerçekleri, bütün açıklığıyla ortaya çıksın. Tarihe ve millete karşı sorumluluğumuz hamaset yapmak değil, gerçekleri haykırmaktır. P K K konusuna gelince yirmi iki Temmuz iki bin on beş Başbakanlık makamında yaptığım güvenlik toplantısı sonrasında sizinle de istişare ederek terörle mücadeleyi başlattık. yirmi iki Mayıs iki bin on altı Başbakanlıktan ayrıldım. beş Mayıs iki bin on altıda istifa kararımı açıkladım. Bu süre içinde gece ve gündüz her anım Mehmetçiğimizle, polisimizle ve bölge halkıyla beraber geçti. Bu süre içinde Diyarbakır'dan Hakkari'ye, Muş'tan Van'a, Şırnak'tan Bingöl'e, Şanlıurfa'dan Bitlis'e her yerde bulundum. Askerimizle, polisimizle omuz omuza ve bölge halkıyla birlikte şanlı bir mücadeleyi orada verdik. Aynı dönemde sizin Ankara dışında bölgeye kaç ziyaretiniz var Sayın Cumhurbaşkanı? Şunu biliniz, FETÖ ya da P K K ya da başka bir adla kim bu milletin kaderini etkilemeye çalışırsa, kim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne zarar vermeye kalkarsa onların karşısında dimdik durabilmek için Gelecek Partisi'ni kurduk. Siz Toplumu kutuplaştırıcı, ayrıştırıcı bir dil kullanırken biz her zaman birlik ve beraberliği savunacağız. Gün yolsuzluklara karşı, çetelere karşı, terörle mücadele edildiği gibi edilme günüdür. Gün on beş Temmuz şehitlerinin hakkını, hukukunu koruma günüdür. Cumhurbaşkanı Yardımcınız Fuat Oktay açıkladı. Şehitlerimiz için toplanan üç yüz dokuz milyon Türk lirasının Ziraat Bankası'na faize yatırıldığını söyledi. Şehitlerimizin parasını Nas'a aykırı olarak faize yatırma hakkını size kim verdi Sayın Cumhurbaşkanı? Bu dahi samimiyetsizliğin bir göstergesi değil mi? Aziz on beş Temmuz şehitlerimiz ve onların değerli yakınları, biliniz ki o gece yaktığınız özgürlük meşalesi bugün gelecek kadrolarının ellerindedir. Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, ülkemizde tam anlamıyla demokrasi gerçekleşene, özgürlükler hayata geçirilene, yolsuzlukların tümüyle tasfiye edilene kadar mücadelemiz sürecek. Ruhunuz şad, mekanınız cennet olsun.